Muhasebe derslerinde konumuz mizan ile ilgili, mizanın düzenlenmesi ile ilgili örnek çözülmesi. Bir önceki dersimizde arkadaşlar mizanın nasıl düzenleneceğinden bahsetmiştik. Şimdi bu dersimizde mizan düzenleme ile ilgili bir örnek çözelim ve dersi daha iyi anlamaya çalışalım. Şimdi bir örneğimizde arkadaşlar büyük defterler verilmiş. Gördüğü gibi 4 tane büyük defter verilmiş. 4 hesabımız, büyük defter hesabımız var. Belli tutarlar kaydedilmiş. Biz bu 4 hesaba göre büyük defterlere göre mizanı düzenleyelim. Tabii ki bu kadar az bir hesap hiçbir işletme <laughs> kullanmıyor. Fakat biz burada önemli olan mantığı anlamaya çalışacağız. Nasıl doldurulduğunu, nasıl düzenlendiğini göreceğiz. Bunu gördükten sonra 4 hesap da olsa, 40 hesap da olsa aynı şekilde mizanı düzenleyeceğiz. Hiçbir farkı yok. Önemli olan nasıl düzenleneceğini mantığını anlayalım yeter. Şimdi 4 tane hesabımız var. 100 kasa hesabı, 153 ticari mallar hesabı, 300 banka kredileri hesabı ve 421 borç senetleri hesabı. Şimdi biz bu 4 hesabı mizana yazacağız. Ama mizana yazmadan önce bu 4 tane büyük defterin toplamlarını alalım. Ay sonunda böyle bir şekilde kalmış, toplam alınmamış. Toplamlarını alalım. 100 kasa hesabının borç toplamı arkadaşlar 8000. Hemen yazalım. Alacak toplamı 2000. 153 ticari mallar hesabının borç toplamı 10 15.000. Alacak toplamı arkadaşlar yok. 0. 300 banka kredilerinin borç toplamı 5000. Alacak toplamı 8 14.000. 421 borç senetlerinin borç toplamı yok. Alacak toplamı 5 7000 12.000. Bu şekilde toplamları aldık. Şimdi benim tek yapmam gereken 4 tane hesabı yazıp toplamlarını mizana aktarmak. Sonra bakiyelerini veriyorsa bakiyelerini yazıp mizanı düzenlemek. İlk hesaptan başlayalım. 100 kasa hesabını aynen yazalım arkadaşlar. Ben burada yazmışım daha önceden zaten kolaylık olması amacıyla. 4 hesabı yazmışım. İlk önce 100 kasa hesabından başlayalım. Kasa hesabını arkadaşlar burada görülüyor. Borç toplamı 8000, alacak toplamı 2000. Ben hemen tutar kısmı sarı alanda belirttiğim yere tutar kısmında yazıyorum. Borç toplamı arkadaşlar 8000'di. Alacak toplamı da 2000'di. Şimdi bakıyorum. Bu hesap kalan veriyor mu? Eşit olmadığı için arkadaşlar bu hesap kalan veriyor. Borç tutarı daha büyük olduğu için bu hesap borç kalanı veriyor. 8000 eksi 2000 de arkadaşlar 6000. 6000 TL hesap kalan veriyor. Peki bu 6000 TL'yi borca mı yazacağım, alacağı mı yazacağım? Tabii ki borç tarafı bakın daha büyük olduğu için bu hesap borç kalanı veriyor. Yani ben bunu borca yazacağım. 6000 TL alacağı bir şey yazmıyorum.
Bir daha tekrar edelim. Kasa hesabının borç toplamı 8000'di. Alacak toplamı 2000'di. Aynen büyük defterden buraya geçirdim. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Büyük defterdeki toplamları buraya aktarıyorum. Eşit değilse arkadaşlar bu hesap bakiye veriyor demektir. Yani kalan veriyor demektir. Kalan kısmını da buraya yazacağım. 8000'den 2000 düştük arkadaşlar. 6000 TL bu hesap kalan veriyor. Borç kalanı verdiği için, yani borç tarafı daha büyük olduğu için kalan kısmında borç tarafı yazıyorum 6000 TL. Diğer hesaba geçelim. 153 ticari mallar hesabı. Borç toplamı 15.000, alacak toplamı arkadaşlar yok. 153 ticari mallar hesabının karşısına borç toplamı 15.000, alacak toplamı arkadaşlar yok. Bu hesap kalan veriyor mu? Yani şu olmayan yer arkadaşlar 0 diye kabul edeceksiniz. 15.000, burası da 0. Bu hesap olduğu gibi kalan veriyor. 15.000 TL hesap kalan vermiş. Borç toplamı görüldüğü gibi daha büyük olduğu için direkt 15.000 TL aynen bu hesap kalan veriyor arkadaşlar. Diğer hesabı geçelim. 300 banka kredileri hesabı. Borç toplamı 5000, alacak toplamı 14.000. 300 banka kredileri hesabı 5000, 14.000. Pardon. 14.000. Aynen bakın üstte de gözüküyor büyük defterin toplamını aynen buraya aktardım 5000 ve 14.000. Şimdi bu hesap yine eşit olmadığı için kalan veriyor. 5000 ve 14.000. Ne taraf büyük arkadaşlar? Alacak tarafı büyük. Tabii ki bu hesap alacak kalanı veriyor. O zaman borç tarafına ben tire çiziyorum. Alacak tarafında kalanı yazıyorum. 14.000'den 5.000 çıktı. Kalan 9.000. 9.000 TL alacak kalanı veriyor. Alacak tarafına kalan kısma 9.000 TL yazdım. Diğer hesap arkadaşlar 421 borç senetleri hesabı. Borç tarafı 0. Alacak toplamı 12.000. Borç tarafı arkadaşlar yok. Alacak tarafı 12.000 TL. Bu da hesapta şurayı da 0 kabul ediyoruz arkadaşlar. Olduğu gibi alacak kalanı veriyor. Borç kalanı vermiyor. 12.000 TL alacak kalanı veriyor. Bu şekilde arkadaşlar mizanın mantığı bu. Sadece büyük defterin toplamlarını aynı şekilde tutar bölümüne sarı alanda belirttiğim yere yazıyoruz. Eşit değilse kalan veriyor demektir. Kalan kısımlarını da aynen buraya yazıyoruz. Eğer eşit olsaydı arkadaşlar bununla ilgili hiç örnek çıkmam. Mesela diyelim ki 4000. Bunu ben sonradan yazıyorum, sileceğim. 4000. Şimdi eşitse arkadaşlar bu hesap kalan vermiyor. Demek ki borç kalanı da yok. Alacak kalanı da yok. Bakın iki tarafı da çile çiziyorum. Çünkü bu hesapta kalan yok. Ama böyle bir büyük defterim şu anda yok. Siliyorum bunları. Evet. Şimdi toplamları alacağım. Borç sütun, ilk sütunun toplamını alıyorum. 8000, 15.000, 23.000, 5000 daha 28.000.
Alacak sütunun toplamını alıyorum arkadaşlar. 2000, 14.000 de 16.000, 12.000 daha 28.000. Görüldüğü gibi arkadaşlar borç toplamıyla alacak toplamı eşit olmak zorunda. Bu 28.000 ve 28.000 eşit çıktı. Eğer eşit çıkmasaydı ben mutlaka bundan önceki YM defterinde veya büyük defterde yanlışlıklar yaptım anlaşılacaktı. Kalan kısmındaki borç toplamı alalım. 6.000, 15.000 daha 21.000. Alacak toplamını alalım. 9.000, 12.000 de arkadaşlar 21.000. Bakın burası da kendi arasında eşit çıktı. 21.000, 21.000. Demek ki bu mizanım benim doğru. Yani bundan önceki kayıtlarımda herhangi bir hatam yok. Tabii ki şu da anlama gelmez. Her eşit çıktığı zaman her zaman doğru yaptığım anlamına gelmez. Hesapları yanlış açmış olabilirim. Ama bu şekilde kontrolü ay sonlarında mizan düzenleyerek arkadaşlar sağlayabiliriz. Mizanın düzenlenmesi bu şekilde olacak.